Fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve kendisiyle aynı görevdeki sözcükleri durum, zaman, yer, yön, miktar ve soru bakımından belirten sözcüklere zarf denir. Buna göre aşağıdaki şiirlerin hangisinde bir zarf başka bir zarf tarafından belirtilmiştir? Arkadaşlar cevabımız B olacak. Çünkü gönlümü o kadar temiz bıraktı e, dizesine bakalım şimdi. Nasıl bıraktı? Temiz bıraktı. Burada bir zarf var. Yani durum zarfı nasıl sorusunun cevabı olduğu için. Ve onu belirten başka bir zarf türü var. Ne kadar temiz o kadar. Bu da miktar zarfı. Durum zarfı miktar zarfı tarafından belirtilmiş. Cevabımız bu yüzden B. Yukarıdaki metinde altı çizili zarflardan hangisinin görevi diğerlerinden farklıdır? Sabah erkenden kalkmış bir simitçiye gitmiştim. Bu zaman zarfı. Türkler kahvaltıyı nasıl yapacaklarını iyi biliyorlardı. Soru zarfı. Uzunca bir müddet oturduktan sonra yola koyuldum. Zaman zarfı. O gün Ayasofya'yı gördüm ve akşama kadar oradan ayrılmadım. Yine zaman zarfı. O halde bizim cevabımız B, nasıl?
Bu metindeki altı çizili ifadeler ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bundan çok uzun zaman önce, yani eski çağlarda da matematiğe meraklı insanlar varmış. Hemen bakalım, çok uzun zaman önce ve eski çağlarda. Bunlar zaman bildiren ifadeler. Devam edelim. Bu insanlardan bazıları dairelerle ilgileniyormuş. Çevrelerinde gördükleri tüm daireleri inceliyorlar ve dairelerin özelliklerini ortaya çıkarmak amacıyla bir takım hesaplamalar yapıyorlarmış. Dairelerin çevre uzunluğunu, çap uzunluğunu ve bunlar arasındaki ilişkiyi inceliyorlarmış. Tüm dairelerin çevreleriyle çapları arasında belirli bir oran olduğunu fark etmişler. Babilli matematikçiler dairenin çevresinin çapına oranının üç virgül on sekiz olduğunu düşünüyormuş. Daha sonra eski Mısırlılar bu oranı iki yüz elli altı bölü seksen bir yani üç virgül bin altı yüz beş olarak bulmuşlar. Yine daha sonra da zaman bildiren bir ifadedir.
Ardından Arşimet dairenin çevresinin çapına oranının yaklaşık üç virgül on dört olduğunu bulmuş. Ardından da zaman bildirir. bin yedi yüzlü yıllarda William Jones adlı bir İngiliz matematikçi bu orana pi adını vermiş. Pi Yunanca'da pi işaretiyle gösterilen bir harftir. Pi sayısı günümüzde de kullanılıyor ancak virgülden sonra kaç basamağın olduğu bilinmiyor. Günümüzde de yine zaman bildiren bir ifadedir. Çocuklar bunların hepsi e, fiilin anlamlarını e, zaman anlamı bakımından fiillerin veya fiilimsilerin anlamlarını zaman bakımından belirten zarflardır. Doğru seçeneğimiz C.
Metinde boş bırakılan yere getirilebilecek aşağıdaki sözcüklerden hangisi eylemin durum yönüyle belirtir? Şimdi metnin son cümlesine bakalım. Ancak virgülden sonra kaç basamağının olduğu tam olarak bilinmiyor dersek ne olur? Çağımızda dersek ne olur? Çok fazla dersek ne olur? Yıllardır dersek ne olur? Bize ne sormuştu? E, durum yönüyle belirtir. Yani nasıl sorusunun cevabı olacak. Nasıl sorusuna hangi seçeneğimiz cevap veriyor? Nasıl değil, bu ne zaman? Bu ne kadar? Bu da ne zaman? Nasıl sorusunun cevabını bize veren A seçeneği tam olarak ifadesi getirilirse e, o halde durum zarfı olur. Bu dörtlükte geçen aşağıdaki sözcüklerden hangileri zarf görevinde kullanılmıştır? Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Burada zaman anlamı katan artık sözcüğü ve sessizce nasıl yol alır? Sessizce durum zarfı olan sessizce sözcüğü e, zarf görevinde kullanılmış. Yani cevabımız C. Bu dizelerdeki numaralanmış ifadelerden hangisi zarf görevinde kullanılmıştır? An gelir, paldır küldür yıkılır bulutlar. Gökyüzünde anlaşılmaz bir heybet, o eski heyecan ölür. Şimdi arkadaşlar bakalım. An gelir. Burada isim olarak kullanılmış. Nasıl yıkılır? Bakın burada bir e, fiil var. Fiilin önüne gelmiş ve onu belirtmiş. Nasıl yıkılır? Paldır küldür yıkılır. O halde İkinci sözcüğümüz zarftır. Diğerine bakalım. Gökyüzünde anlaşılmaz bir heybet. Nasıl bir heybet? Anlaşılmaz bir heybet. Bu e, aslında sıfat fiildir. Fakat siz bunu sekizinci sınıfta öğreneceksiniz. Biz şimdilik buna sıfat diyelim. O eski heyecan ölür. Ha, nasıl heyecan? Eski heyecan. Burada yine sıfat. Buna isim demiştik. Evet, yani cevabımız iki olacak. Boş sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı görevde kullanılmıştır? A. Ahmet okulda çok boş konuşuyor. Ee, burada arkadaşlar konuşmak fiilinin önüne gelerek onu nitelemiş. Yani boş. Nasıl konuşuyor? Boş konuşuyor. Durum zarfı. B'ye bakalım. Ee, boş kutuyu çöpün yanına koydum. Nasıl kutu? Boş kutu. Fakat bu sefer fiilin değil ismin önüne gelmiş. Onu nitelendirmiş. Yani e, burada sıfat. Boş söz. Boş söz konuşandan yüz çevirirdi. Nasıl söz? Boş, boş söz. Aynen boş kutu olduğu gibi. E, boş söz de yine sıfat. Şimdi de şuraya bakalım. Boş eve yeni kiracı taşındı. Nasıl ev? Boş ev. Yine önüne isim gelmiş ve ismi nitelemiş. Hangisi farklı görevde? Cevabımız A. Aşağıda tanımları verilen zarf türlerinden hangisinin örneği afişte bulunmamaktadır? Şimdi arkadaşlar tek tek seçenekleri okuyarak arayalım. Fiillerin ve fiilimsilerin durumunu belirten zarflardır. Ee, yani durum zarflarını soruyor. Nasıl sorusunun cevabıydı. Fiile sorulan nasıl sorusunun cevabıydı. Mesela doğaya saygı duyarak yaşayalım. Nasıl yaşayalım? Doğaya saygı duyarak yaşayalım. Burada A seçeneğini bulabiliyoruz. Şimdi B'ye bakalım. Fiilin anlamını yer ve yön yönünden belirten zarflardır. İçeri, dışarı, yukarı, aşağı gibi sözcüklerdi bunlar ve ek almamışlardı arkadaşlar hatırlarsanız. E, afişimizde böyle bir sözcük göremiyorum. C'ye bakalım. Bir fiil ya da fiilimsiyi zaman anlamı bakımından belirten zarflardır. E, tükeniyor. Her geçen gün, bakın her geçen gün zaman anlamı katan sözcük grubumuz. Yani o da var. Bir fiili, fiilimsiyi, sıfatı ya da zarfı nicelik yönünden belirten zarflardır. Ee, yani miktar zarflarını söylüyor. Bakalım biraz daha, bakın tükeniyor. Ne kadar tükeniyor? Biraz daha. Burada da miktar zarfı var. Yani ulaşamadığımız seçenek B.
Bu cümledeki altı çizili söz grupları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Altın devrini on altıncı yüzyılda yaşayan Mostar'da camiler, okullar, çeşmeler, hanlar ve yollar bu dönemde kurulmuş. Arkadaşlar her iki söz grubu da ne zaman sorusuna cevap veren zaman zarflarıdır. O halde cevabımız B.